Herkese merhabalar. Yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisiniz inşallah. Gündeme bomba gibi bir haber düştü değerli arkadaşlar. Thodex kurucusu Arnavutluk'ta yakalandı arkadaşlar. Yakalanmasına yakalandı ama şimdi kafalarımızda da çok büyük soru işaretleri var. Bu videomuzda da bu konuyla alakalı sizlerle birazcık dertleşelim, birazcık konuşalım. Ve sizlerin de yorumları bu konuda benim için çok çok önemli. Sizlerin yorumlarında biraz sonra anlatacağım olaylara bağlı olarak çok merak ediyorum. Videoyu birazcık böyle tamamını izlerseniz sevinirim. Çünkü yorumlarınızı bekliyorum sizlerin. Ülkemizde yaşanan dolandırıcılık olaylarında bazı sorunlar var. Bu sorunları belki sizler de daha öncesinde şahit olmuşsunuzdur. Ülkede çok yüklü paraları dolandıran kişiler direkt olarak ülkeden kaçıyorlar. Fakat yakalandıkları süre genellikle ne zaman oluyor biliyor musunuz? Paranın bittiği zaman oluyor. Yani aslında burada para bitmiyor. Paraya birisi çöküyor, para paylaşımı yapılıyor ve paylaşım yapıldıktan sonra bu kişi teslim ediliyor veya yakalanıyor. Bu olaya şöyle örnek vermek gerekiyor aslında. Çiftlik Bank kurucusu Tosuncuk Mehmet Aydın biliyorsunuz dolandırmıştı ve ülke dışına kaçmıştı. Ülke dışına kaçtı fakat e, aslında tam anlamıyla kaçamamıştı. Tamam, ülkenin dışarısında ama adam yedi yirmi dört izleniyordu. Ne yaptığı, ne ettiği bütün bilgiler hani sosyal medyalarda olsun gerek Twitter'da olsun paylaşılıyordu. Yani adamın nerede olduğu biliniyordu. Kalkıp böyle eliyle biri koyup getirse emin olun ki alır getirirdi onu. Sonra Sedat Peker'in yapmış olduğu bazı açıklamalardan sonra ne hikmetse Mehmet Aydın'ı elleriyle koymuş gibi hani gidip aldılar ve ertesi gün getirdiler. Ama ortada para yoktu. Neden? Çünkü para artık pay edilmişti. Para üzerinden artık kimler nasibini aldıysa kılçıksız olarak çok güzel paralar sıyrılmıştı. Şimdi günümüze geldiğimizde ise Thodex'in kurucusu yakalanıyor. Fakat kaçtığı günle yakalandığı gün arasındaki geçen sürede sizler de eminim ki takip etmişsinizdir. Yani parasını kaptıran kişiler genellikle bu konuları takip etmiştir. Ne olmuştu? Hatırlayın. Bir ara avukatı çıktı ve paraların yavaş yavaş iade edileceğine dair bazı paylaşımlar da yapılmıştı. Yani bu kişinin avukatıyla bu kişi, yani bu Thodex'in kurucusu bir kontağı var, bir bağlantısı var. Bu adam bağlantısı varsa emin olun ki devlet takibindedir ve devlet bu adamın nerede olduğunu biliyordur. Aslında gidip eliyle koymuş gibi Thodex'in kurucusunu da alırdı. Bu olay çok fazla gündemde kalmadı. Bir anda pat diye gitti. Zaten bizim ülke gündemini biliyorsunuz. Ülke gündemimiz çok hızlı bir şekilde değişiyor. O olayla Thodex'in kurucusunu aklayamadılar. Ne oldu? Tık dedi, konu kapandı. Sonrasında da yine böyle sessiz bir süreç başladı. Aslında bu kaçtığı günle yakalandığı gün arasındaki süreçlerin bu şekilde olması insanların ağzına bal sürüyormuş gibi geliyor bana ve bu dönem içerisinde de pastadan paylar yavaş yavaş farklı hesaplara doğru yönlendiriliyor arkadaşlar. Olayın son bulacağı zaman da aslında benim hep şöyle olarak beklemiştim ben. Sedat Peker bir açıklama yapacak. Yine tekrardan Thodex kurucusu yakalanacak gibi bekledim. Ama ne hikmetse bazı devletler mi diyeyim artık, Arnavutluk mu diyeyim, Türkiye'nin desteğiyle mi oldu tam bunun detayını bilmiyorum. Birden Thodex'in kurucusunu yakaladılar. İşte bu yakalanmasındaki olaylardan bir tanesi neydi aslında biliyor musunuz? Şimdi herkes pastadan payını almıştı ve Thodex'in kurucusu, yani ortadaki maşa olacak olan kişi Artık bir işleri kalmamıştı ve bunu üzerlerinden bir şekilde atmaları gerekiyordu. Emin olun ki bu ülkeye teslim edildikten sonra en fazla haberlerde bir ay kalır, iki ay kalır. iki aydan sonra kimsenin ruhu duymayacak ve hiç ummadığınız bir anda bu adamın dışarıda gezdiğine şahit olabilirsiniz. Çünkü ortada bir para yok. Arnavutluk içerisinde de çöküldü. Arnavutluğa gitmeden önce de bu paraya çöküldü. Çöküldü de çöküldü. Çok yüklü paralardan bahsediyoruz. Bu paraları kolay kolay tek kişiye yedirmezler arkadaşlar. Öncelikle bazı kişilerin yemesi gerekiyor. Yedikten sonra hop hadi bakalım alalım bunu teslim derler. Sizlerin de bu konuyla alakalı yorumlarını çok çok merak ediyorum. Yine kafanıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlardan yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.